Milletin karısına kızına sarkmak var mı lan bizim kitabımızda?
Pilot, yeter ölecek.
Ha. Gebersin.
Çekil önümden yoksa seninle başlarım.
Şimdi git, bir daha da gözüm görmesin seni. Bunların sorunu ne biliyor musun Vedat? Tutukluk yapıyorlar. Halbuki eğer bir silahı çektiysen sıkacaksın. Alın gömün şunu. Biliyorsunuz ben ceset görmeyi hiç sevmem. Nefret ederim.